Ben bir YouTube'a bir video hazırlayacağım şimdi. Bir iki video yapacağım YouTube'a bugün. Onları atayım. Seviyorum sizleri. Çok teşekkürler. Bir host atacağım. Host atacağım arkadaşa gidin benden bir selam söyleyin. Selamlarımızı iletin. Bizi güzel bir temsil edin. Seviyorum sizleri arkadaşlar. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Pazar günü akşam 8. Bye bye.
Nasıl bir video?
Yeni bilgisayarım kesin
Amerikalı aynasız 2143 kişiyle host atmış. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Abi hoş geldin. Selam. <laughs> Merhaba.
<laughs>
Merhaba abi. Toplu oturuyor böyle.
Selam.
Abi.
Önümü ilikleyip böyle.
Aynen.
<laughs> Şöyle.
Ben de bir oturuşumu düzelteyim şöyle. Bundan sonra böyle duruyorum.
Selamlar.
Ben çıkayım yayından direkt.
Ali niye çıkacaksın? Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Aynasız geldi ya.
Şu chatte 1 saat follow modu var. Onu açayım da kimse yazamıyor şu an.
Adam rastgele bir şeylere basıyor oğlum şu an burada.
Şu an.
Evet, orada bir sosyal fobi Ali. Doğru.
Ne açtın lan?
Nice. Follow modunu değiştim 10 dakika. Yeni bilgisayarım Casper niye var ha?
Video niye ters abi?